Herkese merhaba değerli dostlar. Sasa Polyester'le ilgili teknik ve takas çalışmamızı yapacağız şimdi. Hissemiz şu dakikalarda yaklaşık 17'nin üzerinde yönelmek niyetinde. Hisse şu an 16.60 bölgesindeki bizim direncimizi açtıktan sonra şu daha önce çizdiğimiz küçük çubuğun üzerinde hareketini tatlı tatlı sürdürüyor şu anda. Peki bu hareket gerçekleşirken neler oluyor? Şöyle bir takasına da bakalım. Son hafta içinde ve son 2 gün hariç Citibank ve Deutsche Bank'ın 1 milyona yakın lot aldığını görüyoruz son hafta içinde. Ve şöyle totale baktığımız zaman Citibank'ın bu düşüşte lot sayısını çok eksiltmeden rekora doğru, elindeki miktarın en yüksek seviyesine doğru yıl içinde en yüksek seviyeye ulaştığını ve Deutsche Bank'ın en son 14 milyona kadar lotunu çıkarttıktan sonra yaklaşık 1 milyon lot civarında satış gerçekleştirmişti. Hisse 17'lerden 14.90 seviyesinde bizim destek bölgemize gelene kadar. Hani şu düşüşte piyasa düştüğü zaman o da aşağıdaki desteğimiz olan bizim haftalar önce düşersek buraları görebilir dediğimiz noktaya kadar geldi. Bilakis de buradan döndü. Kimin sayesinde? Yine yabancı yatırımcının alışları sayesinde. Ve şu anki fiyata bakarsak ve hatta son iki günlük işlem hacmindeki takas verilerini göremediğimiz için son iki gün hariç çünkü bu veriler. Deutsche Bank'ın ne kadar aldığını görmüyorum ama şu gördüğüm seviyede bırakmışsa eğer şirket, aracı kurum satış yaptığının fiyatın üzerinden geri alıyor görünüyor şu anda. Yani birazcık çelişki görünce, birazcık piyasa geri gelince satış yapmıştı. Şu an daha yüksek miktardan yukarıdan geri alıyor görünüyor. Hissemizde ne olabilir? Önümüzdeki direnç seviyesi yaklaşık 3 ay önce çizmiş olduğumuz herhalde. 2 ay önce çizdiğimiz 17.65 bölgesi, 17.70 bölgesi. Şu grafikte uzun zamandır oynama yapmadık. Yani dalgalı seyri, yatay seyri sürüyor. CET raporunu bekliyoruz bildiğiniz gibi. Hisse 17.70 bölgesinin üzerine geçerse yeni bir zirve yapacak. Muhtemelen 18-19 seviyesine doğru gidecek. Acaba bunun için CET raporunu mu bekliyor onu bilmiyoruz ama yabancı alışının devam etmesi şirketin gücünü zaten net bir şekilde ortaya koyuyor. İsterseniz hemen birkaç dakika Türkiye Sigorta'ya bakalım. Şöyle birazcık küçültelim seni. Şurada gördüğünüz gibi 5 yaklaşık 6.27 bölgesi bizim için çok önemli bir yerdi. Orası bilanço gelmeden birkaç gün önce geçilmeye çalışıldı ve sonrasında düşüş olmuştu. Biz de tabii 5.90 seviyesi destek olur diye düşünürken endekslerin sert düşüşüyle hisse onun da altını görerek daha önce çizmiş olduğumuz 5.50 seviyesinin destek olabileceği, yani daha önce destek olarak çalışmış bir bölgenin destek olabileceğini düşünmüştük. Bilakis 5.50 bölgesinde kısa bir dalgalanmadan sonra şu an tekrar acaba 5.90'ı geçebilir miyim niyetinde hisse.
Tabii bu 5.90'ı şu grafiğe bakarsanız sadece ve endeksin durumuna bakarsanız bir karamsarlık olabilir. Çünkü güçlü bir desteği direnç burası. Burası çünkü aşılırsa artık önünde 6.27'yi tekrar test edecek anlamı çıkar. Ve 6.27 defalarca test edildiği için bir daha test ederse geçecektir muhtemelen. Şöyle isterseniz bunun takasına bakalım. Bu endeks düşerken, bu hisse de düşerken neler olmuş? Bu yaklaşık endekslerin düşmeye başladığı, hani 118 binden aşağı düştüğümüz, 109.500'lere kadar düştüğümüz zamanki zaman dilimindeki hareketleri içeriyor bu takas analizi. Ekim'in 21'inden Kasım'ın 11'ine kadar olan süreci gösteriyor. Şöyle baktığımız zaman yabancı yatırımcının çok fazla hareket etmediğini görüyoruz. Lot miktarında satış çok çok düşük. Ama satışları kim karşılamış? Emeklilik fonu karşılamış. Emeklilik fonu gördüğünüz gibi hissede 9 milyon lot, 10 milyon diyelim artık. Bu son iki gün takası içermiyor. Bugün de yükseldiğini tahmin edersek emeklilik fonu muhtemelen bugün de aldı. Bunu 10 milyonun üzerine çıkarttı demek. Emeklilik fonu genellikle kısa ve orta vadede pozisyon açar hisselerde. Genellikle de riski gördüğü zaman satar. Daha çok kar realizasyonu yapar. Zarar kes yapma eğilimi yoktur. Ama görünen o ki emeklilik fonu hissede fırsat olduğunu düşünüyor ve hisse aşağı 5.90'ın altına indiği zaman alış yapmış. Muhtemelen bugün hisse şu an 5.81 civarlarında işlem görüyor. 5.90'ı eğer test ederse tekrar bu bölgeyi muhtemelen aşacaktır. Endeksimizde yükselişin sürmesini bekliyoruz. Dış piyasada sabahki endeks analizimize paralel yatay bir seyir vardı. Şu an yükseliş potansiyeli devam ediyor. VIX korku endeksimiz de düşmeye devam ediyor. Şu an işler tıkırında gibi. 126.000 bölgesine dikkat etmeye devam edeceksiniz. 126.000 bölgesinde SASA için 17.60 imkansız bir geçiş olur. Türkiye Sigorta için de 5.90 imkansız bir seviye olur. Eğer 126.000'den dönersek bilginiz olsun. Yani kısa süreli bir düzeltme olur mu? Artık onu duruma göre karar vereceğiz. Trump şu an hala devir teslim töreniyle ilgili bir yaklaşımda bulunmamakta. Hala koltukta oturmaktadır. Bilginiz olsun. Bu yüzden bizim 126.000 bölgesi bizim için önemli bir bölge olacak. Bu haftayı buralarda geçirirse güzel olur. Ama dış piyasa yükselmeye devam ederse muhtemelen bu 126'yı biz kıracağız ve 128'e doğru devam edecek piyasa rekor kırmaya. Yani bu hafta rekor haftası olacak eğer öyle bir şey olursa. Takip etmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi eğer 126.000 bölgesi kırılırsa 5.90 rahatlıkla kırılır. Eğer 126.000 kırılırsa SASA için de aynı şekilde 17.70 bölgesinin rahatlıkla kırılabileceğini söyleyebilirim size. Tekrar başka bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.